Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck Simulator oynuyoruz ve Euro Truck Simulator'ın ilk bölümündeyiz. Şöyle biraz mikrofonu düzeltelim. Bu arada arkadaşlar arada FPS drop diyor, neden olduğunu hiç bilmiyorum. Bundan önce de bir video çektim, onda hiç böyle bir şey olmamıştı. Nedense bunda böyle bir sıkıntı oldu, anlamadım ben de. Artık yapacak bir şey yok. En kötü birazcık ayarları düşürürüm ve devam ederim. Neden olduğunu bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Bayağı bir drop yiyor çünkü. Yani az önce yemiyordu, oyun videodayken bile yani bir sıkıntı yoktu. Şimdi bir şeyler oldu. FPS drop yemeye falan başladı. Bilgisayarda bir kafayı yedi. Bundan alıştım. Bundan önce gelen bir dakika arkadaşlar, ben bir Evet arkadaşlar, çözünürlüğünü bir seviye düşürdüm. Hala aynı sıkıntı var. Neden olduğunu hiç bilmiyorum gerçekten. Bir sıkıntı var ama anlamadım. 50 FPS onun bir anda 20'ye düşüyor. Neden acaba? Şu an arkada da video oturuyor, belki ondan olabilir. Ama o kadar da çok yemiyordu. Az önce de atılıyordu. Bu kadar çok yoktu yani. Bir anda droplanmaya başladı. Şuradan bir geçelim hemen. Çünkü böyle olursa ben çok sinir olurum oyuna. Belki bilgisayarı açıp kapatınca falan düzelir artık. Ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. Bir zil çaldı yine. <laughs> Biri geldi galiba. Şu an drop yemiyor gibi ama. Oh. Biraz yoruldum bu arada. Bundan önce gelen Combo Times videosunu mutlaka beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü yani beğenmeseniz de ilk başını mutlaka izleyin. Çok güzeldi çünkü çok komik yani. Şu an o atılıyor işte. Siz zaten bunu izlediğinizde onun atılmış olacak. Oh. Şu an o %80 falan yani şey durumu, atım durumu ne diyeyim artık, yükleme durumu, upload durumu. Onu da beğenmeyi unutmayın. Bu arada her gün artık video gelmeye devam edecek. Yok artık kanalıyla falan uğraştığımız için bir hafta video gelememişti. Bunun için de kusura bakmayın. Bu arada Erfurt şehrindeyiz. Yürü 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 yürü. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver gazı. Ver. Hadi. Hadi kardeş, sen çıkarsın buradan. Evet, şu an masa biraz kaydı lan. Ne oldu? Evet. Hadi biraz hızlan. Hadi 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 hadi. Şu an eğitim turunda olduğumuz için bu biraz kısa olabilir. Eğitime girmeme gerek yoktu aslında. Oyunu biliyorum. Yanlışlıkla evet'e bastım.
Bundan önce de aynı şeyi yapmıştım ve tekrar düzeltmek istemedim. Uğraşmadan direkt videoya geçeyim dedim. Perşembe günü yani 19 Mayıs'ta belki video gelmeyebilir. Onun da nedeni söyleyeyim. Okullar tatil değişik bir yerlere falan gidebilir. O yüzden gelmeyebilir video. Şu anda sesim büyük ihtimal iyi, bayağı bir iyi geliyor yani diğer videolara göre. Çünkü ben az önce bir Euro Truck videosu çektim. Onu işte sildim, olmamıştı. İşte bir sıkıntı falan olmuştu. O yüzden onu sildim. Bu arada drop geçti. Onu sildim. Bayağı bir güzel sesti. Onun ilk başını izledim. Şu an mikrofon var. Bir nevi mikrofona sünger taktım. Cızırtı falan gelmiyordur büyük ihtimalle. Oyunun sesi de inşallah iyi geliyordur. Droplar da geçti bu arada. FPS dropları. Biz yolumuza bakalım hemen. 60 FPS sabit oynuyorum. Arada dönerken etraf renderladığından 59-56 falan düşüyor da yani 60 FPS sabit, 56 falan düşüyor. Bir şeyler oluyor, olsun. Yok artık kanalın da linkini unutmazsam aşağıda vereceğim. Ona da abone olmayı unutmayın. O da bizim ne diyeyim artık bilgi, deney falan kanalımız. Yani bunları yaptığımız bir kanal. Ahmet'le birlikte bir de Fırat var. Onlarla birlikte işte bir şeyler yapıyoruz. Deneyler falan. Size bilgiler falan veriyoruz. 74 kilometremiz kaldı. 73. Şuradan hemen hız sınırlayıcı yok bu arada arkadaşlar. Bunun nedeni yani yüklemedim. Bir de eski sürümde oynuyorum. Torrent'ten direkt indirdim. Uğraşmadım almakla falan. O yüzden Crane'de yapmadım. Direkt yani indirdim. Birkaç gün sonra da video çekiyorum. Bir hafta video gelmemesi sebebi de yok artık kanalıyla işte uğraştık falan. O yüzden gelmemişti bir hafta video. Şimdi tekrar aynı hızda her gün video gelecek. Bazı günler iki video gelebilir artık, kısa videolar falan olursa. Yani okula gitmediğim günler olduğu zaman da iki video gelebilir bazen. Yavaş yavaş. O nasıl bir düdük? O ne lan? Lan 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 yavaş lan yavaş lan. Lan çarptık, çarpmadık lan. Oha. Abi yürü yürü yürü. Of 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 of. Of be. Çok kötü çarptık. Olsun artık. 55 dakika diyor. Tabi o 55 dakika olsa benim internet yani <laughs> gerçek 55 dakika olsa öf, ölürdük. Atamazdım böyle bir videoyu. Şöyle sinyalimizi de verelim, geçelim. İlk bölüm olduğu için biraz sıkıcı olabilir. Gerçi ileriki bölümlerde de hep aynı şeyi yapacağız ama biraz daha eğlenceli olacak. Euro Truck gerçi olmadığı için online'da oynamayacağız zaten. Yani orijinal olmadığı için online gelmeyecek ama belki ilerleyen bölümlerde İyi beğenilirse gelebilir. Combat Arms videosu inşallah çok iyi izlenir. Çok yani ilk başta güzel oldu gerçekten de. Komik yerini koydum. Bayağı bir güzel oldu. Paylaşacağım gruplarda falan, artık izlenirse güzel olur. Beğenirseniz de güzel olur. Öyle yani Zula oyunda da öyle bir şey yapabilirim yani, tanıtım tarzı. Tanıtımda da böyle komik şeyler olabilir. Combat'ta olduğu gibi. İşte öyle 110 diyor sınır. Biz daha 90'a çıkamıyoruz ki 110 diyorum sana. Hadi bakalım kamyon. Hadi. Bu da bizim kamyon. Hop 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 yürü. Hadi bakalım. Yürü yürü yürü. Bak adam bizi geçiyor. Bak adamın arabaya bak, bizi geçiyor. Adamın şu ezik araba bildiğimiz geçiyor bizi. Nasıl bir kamyonsun sen? Lan çarpma bak. Ana vallahi döverim. İnşallah sesim çok çok iyi geliyordur. Diğer videolara göre büyük ihtimalle de öyledir zaten. Lan drop yeme ya. Tamam tamam, geçti geçti, sıkıntı yok. Geçti. 10 kilometre kaldı. Bu arada park etmekle uğraşmayacağım çünkü yapamıyorum. Acı gerçek. Oha. Nereye geldik? Biz Erfurt'ta başladık. Leipzig'e geldik. Şu anda 1600 euromuz var. Bir öncekinde 2000 euro başlatmıştı. Şimdi neden 1600? Lan şehire girince drop yedi bak. Şehirlerde sıkıntı oluyor demek ki. Olabilir. Böyle birazcık gazı verelim. Hop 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 hop. Ben kırmızı ışık. Şuradan yavaş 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 30'la gitsek iyi. 20. Oo, tamam tamam tamam, dur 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 dur. Heh, tamam. Güzel. Çarpmadan <laughs> durduk. Oyun önceden oynadım ama hiç videosunu böyle çekmemiştim. Güzel oldu yani. 45. Dakika, ay 45. dakika ne? 40 FPS alıyoruz şehir içine geldiğimizde. Olsun artık, o da render'dan dolayıdır. Daha fazla yer olduğundan. Hocam selam hocam. Allah. Çarpmayalım da. Şöyle şöyle git dik dik. Dik. Renault kamyonu iyi ya. İyi. Rahat yani. Aa, Dav galerisi keşfedildi. Dav ne lan? Bir dakika. 1 kilometre diyor. Hemen. Arkadan sesler gelebiliyor olabilir. Gelebiliyor olabilir. Geliyor olabilir.
Arkamızda da bir kamyon var. Selamünaleyküm kardeş. Sen de bizdensin. Böyle bir selektör bu oyunda hiçbir işe yaramıyor bir kere. Hiçbir mantığı yok yani. Allah Allah. Mantığı olsa bir kere en azından selektör yapınca adamlar kaçılır falan. Yani bunda öyle bir şey de yok. Hani düdük çalınca falan da yok. Yani o yönden saçma. Bir de ben belki yani yeni, Allah belanı vermesin. Yeni sürümlerinde belki vardır da ben eski sürümünü oynadığım için bilmiyorum tam. Hadi bakalım. 0 kilometre. 0 kilometre diyor ve hala gelemedim. Burası mı lan? Aynen. Gelin dosyayı bırakın falan bir şeyler diyor. Lan doğru yere geliyoruz değil mi? Tamam. Tamam, doğru. Şöyle bir dönelim. Hop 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 hop. Lan ya ben hiç park edemem onu ya. Enter'da geç direkt. Evet arkadaşlar. Bayağı bir XP de verdi. Oh güzel. İlk bölümümüz böyleydi. Her bölümde bir görev yapmayı düşünüyorum çünkü internetim yavaş her zamanki gibi. Geç lan geç geç geç, tamam. Evet. Ben şöyle oyunu durdurayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.